Herkese merhaba, ben Alparslan Hoca. İsmim Alparslan Demir. Yeni serimize devam ediyoruz. Fransızca'da en sık kullanılan yüz fiilin detaylı incelemesini yapıyoruz. Fiillere, aldıkları edatlara, prepozisyonlara bakıyoruz. Fiillerle oluşturulan terimler, deyimler, farklı ifadelere bakıyoruz. Örnek cümleler yapıyoruz. Yani fiilleri cümle içinde kullanıyoruz ve cümle tercümesi yapıyoruz. Serimizin yirmi ikinci videosunda donner fiilini çalışıyoruz. Vermek demek. Öncelikle şunu yazalım. Donner quelque chose à quelqu'un. Yani birine bir şey vermek, bir şey vermek. Hemen bir şey daha ekleyelim şuraya. İngilizce bilenler, İngilizce bilen öğrencilerim hep karıştırıyorlar. Neden? Şimdi İngilizce'de donation diye bir şey var. Donation, bağış demek. Buradan yola çıkıp kafalarında donner fiilini bağış yapmak gibi düşünüyorlar. O şekilde düşünmeyelim. Donner vermek demek. Şimdi detaylı bir şekilde ele alacağız. Haydi başlayalım. Donner Türkçe'ye vermek karşılığını verir. Donner quelque chose à quelqu'un, birine bir şey vermek. Fiilin aldığı prepozisyon bu. Bu şekilde aklımızda tutalım. İki tane basit cümleyle giriş yapalım. Mon oncle me donne de l'argent de poche chaque semaine. Amcam bana her hafta cep harçlığı verir. Şimdi mon oncle cümlenin öznesi. Fiili burada présent'da çektik. De l'argent de poche cep harçlığı. Chaque semaine her hafta bir sıklık zarfı. Fiilin a prepozisyonu nerede? Aslına bakarsanız burada. Burada bir pronom kompleman var. Türkçe'ye bana karşılığını veriyor. Birazcık daha açalım, daha anlaşılır olacak. Hem de pronom kompleman tamamlama zamirlerinin mantığını da tekrar etmiş oluruz. Cümleyi şöyle düşünelim. Mon oncle benim amcam. Mon mülkiyet sıfatı benim, oncle amca. Donne fiili çektik. Présent'da il şahıs zamirine göre. Benim amcam verir neyi? De l'argent de poche. L'argent de poche. Ha şunu da ekleyelim. Burada neden de var? Fiili anlatırken ben donner de quelque chose demedim. Doğru. De koyuyoruz. Amcam bana dünyadaki bütün cep harçlıklarını vermiyor. Öyle düşünün. Cep harçlığı tanımından bir miktar veriyor bana. O yüzden dendan karşılığı bir de koyduk gibi düşünebiliriz. Anlaması daha kolay olur.
Cümle bu haliyle amcam cep harçlığı verir oldu. Şimdi bana diyeceğiz. Fiil à prepozisyonu edatı ile çalışır diye söylemiştim. À moi, bana. Şimdi sıklık zarfını koyalım. Chaque semaine. Burada à moi dememiz çok güzel değil. Dolayısıyla bunu çıkartıp şuraya çektiğimizi bir pronom komplemanla bağladığımızı düşünün. Yani cümlemizde olduğu gibi. Şimdi diğer giriş cümlemize bakalım. Je les lui ai donné. Ben onları ona verdim. Yine güzel bir cümle. Je şahıs zamiri var. Şurada fiilin çekilmiş hali var. Önce şuraya çıkartalım. Cümlenin zamanı le passé composé. Yani dili geçmiş zaman. Dili geçmiş zaman. Bir taraftan da cümle çözümlemesi yapıyoruz. Yani dil bilgisinin farklı konularını çalışıyoruz. Videoları takip edenler biliyorlar. Hangi konuyu çalışırsak çalışalım bir sürü ek bilgi yazıyorum ben. Çok daha faydalı oluyor biliyorum. Bakın burada bir les, burada da lui var. Neden? Şimdi daha önce bu tamamlama zamirlerinin karşılığı sözcüklerin geçmiş olması lazım. Les Türkçe'ye onları, lui Türkçe'ye ona karşılığını veriyor. Yani à quelqu'un kısmı burada. Quelque chose da burada. Buradaki durumu daha çok açan bir örnek cümle biraz sonra yazacağım size. Şimdi burayı bir tekrar edelim. Donner Türkçe'ye vermek karşılığını verir. Donner quelque chose à quelqu'un, birine bir şey vermek. Mon oncle me donne de l'argent de poche chaque semaine. Amcam bana her hafta cep harçlığı verir. Je les lui ai donné. Ben onları ona verdim. Hemen bir şey daha ekleyelim de öyle geçelim. Burada bir tane S var. Neden? Şimdi passé composé'de avoir'la çektiğimiz fiillerde akor yapmayız. Bu arada şuraya da bir şey daha ekleyelim. Donner fiilini passé composé'de avoir yardımıyla çekiyoruz. Ayrıca fiilin participe passé'si de bu. Biz passé composé'de avoir'la çektiğimiz fiillerde akor yapmayız ama burada akor yaptık. Neden? Komplemanı fiilin önüne çektik. Yani bir pronom kompleman kullandık. O yüzden buradaki çoğuldan dolayı buraya bir S ekleyip çoğul eki ekleyip akor yaptık. Şimdi devam edelim. Şimdi serimizin yirmi ikinci videosunda donner fiilini çalışıyoruz. Vermek demek. Donner fiili ile kullanılan terimlere, ifadelere bakalım. Buradaki terimleri, ifadeleri yazın ve ezberleyin. Donner carte blanche à quelqu'un, birine tam yetki vermek demek. Bunu donner une Carte blanche à quelqu'un diye de görebilirsiniz. Birine beyaz kart vermek, birine açık çek vermek gibi düşünelim. Tam karşılığı birine tam yetki vermek. Donner l'hospitalité à quelqu'un, birini misafir etmek, birine evini açmak. Şöyle yazalım. Evini açmak. Sonra donner des soins à un malade, bir hastaya bakmak. Donner la main à, katılmak, yardım etmek demek. Buna benzeyen İngilizce'de ne var? Give a hand var. Yani el atmak. Şuna, şu işe bir el at da birlikte yapalım gibi düşünün. Yardım etmek karşılığında da kullanılıyor. Donner l'impression de, şöyle şöyle izlenimi vermek. Donner des lois, yasa çıkarmak. Donner faim, iştah açmak, iştah vermek. Donner à entendre, bir şeyi ima etmek demek. Bunları hemen bir okuyalım. Donner carte blanche ya da donner une carte blanche à quelqu'un, birine tam yetki vermek. Donner l'hospitalité à quelqu'un, birini misafir etmek. Donner des soins à un malade, bir hastaya bakmak. Donner la main à, bir şeye katılmak ya da bir şeye, birine, bir işe yardım etmek. Donner l'impression de, izlenimi vermek. Donner des lois, yasa çıkarmak. Donner faim, iştah açmak. Donner à entendre, ima etmek demek. Geldik örnek cümlelere. Farklı farklı örnek cümleler ve cümle tercümeleri ile konuyu iyice pekiştirelim. As-tu donné les livres à Rıdvan? Sen kitapları Rıdvan'a verdin mi? Şimdi çekilmiş fiili öznenin önüne alarak soru cümlesi oluşturmak diye bir yöntemimiz var. As-tu donné dediğimize göre cümlenin zamanı passé composé. Önce onu yazalım. Le passé composé. Bazı cümlelerde biraz fazla duruyorum. Zira işimize yarayacak çok güzel bilgiler oluyor. Passé composé dili geçmiş zaman. Dili geçmiş zaman. Şimdi donner quelque chose burada bakın. Quelque chose. Les livres çoğul. À quelqu'un, à préposition da burada. Şimdi buna cevap vereceğim ben. Oui, evet. Je les lui ai donné hier. Evet, onları ona dün verdim. Konuya giriş cümlelerinden birinde söylemiştim. Şimdi bunu biraz daha açacağız uygun bir örnek cümleyle diye. Buradaki les ve buradaki lui pronom complément. Şuraya çıkartalım. Le pronom complément. Yani tamamlama zamiri. Şöyle yazalım. Tamamlama zamiri. Daha önce geçen bir şeye gönderme yapmak zorunda. Burada les derken biz neye gönderme yapıyoruz? Onları derken neyi diyoruz? Les livres, kitapları diyoruz. À Rıdvan derken de Lui pronom complément karşılığını kullanıyoruz. Le, les livres, à, à Rıdvan diye düşünelim. Öğrencilerin birazcık zor bulduğu bir konu le pronom complément konusu ama aslına bakarsanız çok kolay ve bir videoda zaten çalışmıştık, pek çok farklı örnek yapmıştık. İsteyenler o videoyu izleyerek çalışabilirler. Je donnerai des cadeaux à tous mes amis. Bütün arkadaşlarıma ben hediyeler vereceğim. Fiili burada hangi zamanda çektik? Şuraya çıkartalım. Le futur. Simple. Basit, düz, gelecek zaman. Bu arada bu seride çalıştığımız fiillerin hepsini daha önce bir seride, yüz videoluk bir seride en çok kullandığımız, karşımıza en çok çıkan zamanlar ve kiplerde çektik. Türkçe karşılıklarına baktık. Donner quelque chose à quelqu'un, birine bir şey vermek. Céline m'a donné son sac à dos. Selin bana sırt çantasını verdi. Selin özel isim. Cümlenin zamanı passé composé, buradaki me de bir pronom complément, tamamlama zamiri. Bu arada sac çanta demek, dos sırt, sac à dos sırt çantası ya da le sac à main. Main el demek, el, çantası. Dilin mantığını öğrenirseniz gördüğünüz gibi çok kolay. Karşınıza çıkan ama bilmediğiniz bir sözcüğün anlamını bile akıl yürüterek bulabilirsiniz. Donnez toute votre attention à ce travail. Tüm dikkatinizi bu işe verin, veriniz. Fiilimizi emir kipinde siz şahıs zamirine göre çektik. Burada ö var. Demek ki attention dişil bir sözcük. A var ama bakın à quelqu'un değil, à quelque chose var. Donner quelque chose à quelque chose şeklinde kullanılmış. Önemli olan buradaki a edatını bilmemiz. Yani bir şeyi bir şeye vermek diye düşünelim. Bu şekilde de karşımıza çıkabilir demek ki dikkatini bir işe vermek şeklinde. Şimdi cümleleri hemen bir tekrar edelim. As-tu donné les livres à Rıdvan? Kitapları Rıdvan'a verdin mi? Oui, je les lui ai donnés hier. Evet, onları ona dün verdim. Je donnerai des cadeaux à tous mes amis. Bütün arkadaşlarıma hediyeler vereceğim. Céline m'a donné son sac à dos. Selin bana sırt çantasını verdi. Donnez toute votre attention à ce travail. Tüm dikkatinizi bu işe verin.
Le docteur nous a donné des conseils pour mieux nourrir notre bébé. Doktor bize bebeğimizi nasıl daha iyi besleyeceğimiz, besleyebileceğimiz konusunda tavsiyeler verdi. Doktor bize verdi des conseils. Doktor bize tavsiyeler verdi. Un bouquet de fleurs est le cadeau idéal. Bakın, fleur çoğul. Un bouquet de diye kullanılıyor. Bir buket çiçek. Est le cadeau idéal. À donner verecek. À votre grand-mère. Bir buket çiçek büyük annenize verebileceğiniz, vereceğiniz ideal hediyedir. Bir buket çiçek büyük annenize vermek için ideal hediyedir gibi de tercüme edebiliriz. Mon grand-père me donne de l'argent de poche chaque semaine. Büyük babam bana her hafta cep harçlığı verir. Zaten konuya giriş yaparken buna benzeyen bir cümle yazmıştık. Farklı şeyler değinelim aynı cümle üzerinden, benzer örnek üzerinden. Cümlenin öznesi. Bakın tam buradan bölelim. Cümlenin öznesini bulmak çok kolay. Sonrasında çekilmiş fiil gelmesi gerekiyor. Buradaki me bir pronom complément. Buraya mesela mon grand-père je donne diye söyleyemezdik. Bu şekilde söylemek güzel olmayacağı için je şahıs zamiri için karşılık gelen me pronom komplemanını kullanıyoruz. Diğer örnekte söylemiştik, burada yazalım. Poche, la poche dişil bir sözcük. Cep demek. Mesela la montre diye bir şey var. Saatleri gösterdiğim videoda yer vermiştim. La montre kol saati demek ama eskiden la montre cep saati. Şimdi kol saati içinde kullanılıyor. L'argent para demek, zaten biliyoruz. Chaque aslına bakarsanız çoğul yapıyor. Tekrarı gösteriyor. Chaque semaine dediğimizde her hafta sıklık zarfını buluyoruz ama buraya bir tane S koyup çoğul yapmamıza gerek yok. İngilizce'deki every gibi düşünün. Every week gibi, every weekend gibi, every weeks demeyiz. Aynı mantık tamamen. Şimdi bunları da tekrar bir okuyalım. Le docteur nous a donné des conseils pour mieux nourrir notre bébé. Doktor bize bebeğimizi nasıl daha iyi besleyebileceğimiz konusunda tavsiyeler verdi. Un bouquet de fleurs est le cadeau idéal à donner à votre grand-mère. Bir buket çiçek büyük annenize verebileceğiniz ideal hediyedir. Mon grand-père me donne de l'argent de poche chaque semaine. Büyük babam bana her hafta cep harçlığı verir, veriyor.
J'ai tricoté un joli cardigan vert pour lui donner. Ona vermek için güzel bir yeşil hırka ördüm. Bravo. Renkler sıfattır ve sonda yer alır. Bakın cardigan vert. Cardigan aslına bakarsanız yün hırka demek. Onu da aklınızda tutun. Lui donner, ona vermek için. Nous ne pouvons pas vous donner la garantie du prix fixe. Size sabit fiyat garantisi veremiyoruz. Hem ne var, ne pas negasyonu var. Pouvoir'ın nous şahıs zamirine göre présent çekimi var. Buradaki vous bir pronom complément. Donner fiili burada pek tabii mastar halinde. La garantie du prix fixe sabit fiyat garantisi demek. Bakın ben olsam bunları hep ayrı ayrı yazarım. Alex nous a donné des coupons de réduction. Alex bize indirim kuponları verdi. Amerika'daki bayıldığım şey. Marketlerin bir sürü indirim kuponları var ve harika kullanıp alışveriş yapabiliyorsunuz. Alex bir özel isim. Buradaki nous pronom complément. A donné dediğimize göre cümlenin zamanı passé composé. Des coupons de réduction, indirim kuponları. C'était une erreur de lui donner de l'argent. Ona para vermek bir hataydı. Bakın S présentatifi var burada. S. La présentatif diye yazalım. Présentatif. Cümlenin zamanı ne? Buradaki S, c'était diye kullanılmış. Bakın bu şekilde yazmışım. Imparfait yani geçmişte süren zaman. Lui, pronom complément. Şurada fiilimiz mastar halinde. Donner de l'argent, donner quelque chose à quelqu'un diye düşünelim. Notre professeur nous donne toujours du courage. Öğretmenimiz bize her zaman cesaret verir, veriyor. Buradaki nous, pronom complément. Donner fiili burada présent, toujours sıklık zarfı var. Şimdi bunları tekrar bir okuyalım. J'ai tricoté un joli cardigan vert pour lui donner. Ona vermek için güzel bir yeşil hırka ördüm. Nous ne pouvons pas vous donner la garantie du prix fixe. Size sabit fiyat garantisi veremiyoruz. Veremeyiz. Alex nous a donné des coupons de réduction. Alex bize indirim kuponları verdi. C'était une erreur de lui donner de l'argent. Ona para vermek bir hataydı. Notre professeur nous donne toujours du courage. Öğretmenimiz bize her zaman cesaret veriyor. Birkaç tane daha örnek cümle yapalım. Konuyu iyice pekiştirelim. Cette brochure vous donnera tous les renseignements dont vous avez besoin. Bu broşür size ihtiyacınız olan tüm bilgileri verecek. Şimdi bu cümlede de birazcık duralım zira işimize yarayacak çok fazla şey var. Öncelikle Buradaki cette bir işaret sıfatı. İşaret sıfatı bu şekilde akorlanıp yazıldığına göre broşür sözcüğü dişil bir sözcük. Bunu anlıyoruz. Sonra bakın burada bir pronom complément var. Şuraya yazalım. Le pronom complément var. Yani tamamlama zamiri var. Başka ne söyleyebiliriz? Cümlenin zamanını şuradan çıkartabiliriz. Le futur simple, basit, düz, gelecek zaman. Sonra işimize yarayacak harika şey buradaki dont pronom relatifi. Le pronom relatif. Yani bir bağlaç var, zamir bağlaç var. Şimdi Y D S'ye katılanlar biliyor. En az yedi sekiz tane soru le pronom relatif konusundan çıkıyor. Sizlerin, öğrencilerin birazcık karıştırdığı bir konu. Daha önce bu konuyu çalışalım mı hocam diye yazan çok oldu. Benim listemde var. Çok detaylı bir şekilde ele alacağız. Burada birazcık açalım. Dont pronom relatifi olması için burada bir de prepozisyonu olması lazım. Şimdi buradaki yapıyı şuradan alalım bir bakalım. Avoir besoin de var. Yani e ihtiyacı olmak. Birine ihtiyacı olmak, bir şeye ihtiyacı olmak ya da bir şey yapmaya ihtiyacı olmak. Buradaki ifade de prepozisyonu alan bir ifade olduğu için biz dont pronom relatifini kullandık. Burada de yok pek tabi. Zira buraya çektiğimizi ve dont pronom relatifini oluşturduğumuzu düşünün. Notre directeur nous a donné la possibilité de travailler ensemble. Yöneticimiz bize birlikte çalışma fırsatını, imkanını verdi. Notre, mülkiyet sıfatı. Direktör, müdür, yönetici demek. Buradaki nous yine pronom complément. Şuradan anlıyoruz ki cümlenin zamanı passé composé. Burada şunu değinelim. Şunu yazalım. La possibilité de travailler ensemble var. Şöyle düşünün. Donner à quelqu'un la possibilité, possibilité de faire quelque chose yazalım. Yani birine bir şey yapma İmkanını vermek. Şuradan yazalım. İmkanını vermek diye. Bunları mutlaka yazarak ezberleyin. Faydasını göreceksiniz. Defalarca söyledim, söylüyorum. Yazarak çalışmak dil öğreniminde önemlidir. Mutlaka faydasını görürsünüz. Siz yazdıkça elinizde Fransızca yazmaya alışır. Yani kelimeleri daha doğru bir şekilde yazmaya alışır. Je vous donne dix minutes pour ce test. Bu test için size on dakika veriyorum. Aynı Türkçe'de olduğu gibi bakın. Donner fiili burada. Burada vous pronom komplemanı var. Je şahıs zamirine göre donner présent'da çekilmiş. dix minutes, on dakika, pour için demek. Ce işaret sıfatı bu. Test, test, sınav karşılıklarını veriyor. Les chambres de notre hôtel donnent sur la mer. Otelimizin odaları deniz manzaralıdır. Bakın farklı bir kullanım var. Donner sur la mer diye bir kullanım var. Odalar şu tarafa bakıyor gibi düşünün. Mesela odalar denize bakıyor. Deniz manzaralı gibi kullanılıyor. Karşınıza çıkarsa şaşırmayın. Tam burada bir şey daha ekleyelim, sonra bitirelim. La mer deniz demek. Bir de bu var bakın. La mère. Bu da anne demek. İkisini birbiriyle karıştırmayın. Bir tane yıldız atalım buraya da. Şimdi bu cümleleri de tekrar bir okuyalım. Cette brochure vous donnera tous les renseignements dont vous avez besoin. Bu broşür size ihtiyacınız olan tüm bilgileri verecek. Notre directeur nous a donné la possibilité de travailler ensemble. Yöneticimiz, müdürümüz bize birlikte çalışma fırsatını verdi. Je vous donne dix minutes pour ce test. Bu test için size on dakika veriyorum. Les chambres de notre hôtel donnent sur la mer. Otelimizin odaları deniz manzaralıdır. Denize bakıyor. Ve la fin de la vidéo, geldik videonun sonuna. Serimizin yirmi ikinci videosunda donner fiilini çalıştık. Donner vermek demek. Fiili detaylı bir şekilde ele aldığımız videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğen seçeneğini işaretlemeyi, yorum yazmayı unutmayın. Kanala abone olarak destek verebilirsiniz. Bildirimlerinizi açarsanız bu serinin devamından, farklı konularda gelecek videolardan haberdar olabilirsiniz ve son olarak takıldığınız, karışık bulduğunuz, çalışsak diye istediğiniz konular varsa yorumlara yazarak bana iletebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.